Emma ba'd fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'u usikum bi takvallahi ve taati innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi muhkemil kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnil hükmü illa lillah. Sadakallahul azim. Kâle nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem istakal hadisi kitabullah ve ahsenu hadi ve hadi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrül umuru muhdesatuhâ kullu muhdesetin bid'at kullu bid'atin dalale kullu dalaletin finnâr. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve şerefli Müslüman kardeşlerim, bugünkü cuma hutbemiz görevlerimiz hakkında olacaktır. Bir Müslümanın temel hedefi Allahu Teala Celle Celaluhu ihlasla ibadet etmek ve imtihanı kazanmaktır. Teklifleri eda edebildiği müddetçe yeryüzünün neresinde olursa olsun o Müslüman yaşayabilir. Çünkü Müslümanlar şu veya bu coğrafyada değil, yeryüzünün tamamında Allahu Teala Celle Celaluhu'nun halifesi makamındadır. Allahu Teala Celle Celaluhu gerek kendi hukuku, gerek yaratmış olduğu canlıların hukukunu muhafaza etmek üzere insanı yaratmıştır. İnsanın yeryüzünde Allahu Teala Celle'nin emrini tebliğe ve infaza memur kıldığı bilinmektedir. Ayrıca kati naslarla sabit ki insan yeryüzünde Allahu Teala Celle Celaluhu'nun halifesi makamındadır. Rabbimiz olan Allah Kulluk ve Kurtuluş kitabımızda Sure-i Bakara ayet 30'da şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. İlel âhiril ayet. Sadakallahul azim. Hani Rabbim meleklere muhakkak ben yeryüzüne bir halife yaratacağım demişti diye buyuruyor. Dolayısıyla ikamet mekanları ve içinde bulundukları hali bahane etmeden ben şuradayım, buradayım, şu zorlukla ve bu zorluklar içerisinde ve şu mekan böyledir, şurası zordur diye bahane etmeden, şikayetçi olmadan ve sızlanmadan festakim keme umirtu ayetin gereğince emrolundukları gibi dosdoğru olmak durumundadırlar.
Güçlerinin yettiği teklifleri ihlasla eda ettikleri müddetçe netice ne olursa olsun vicdanen müsterih olabilirler. Bize düşen sefere çıkmaktır, zafere ulaştıracak Allahu Teala Celle Celaluhu'dur. Hiçbir bahane öne sürmemiz mümkün değildir. Müslümanların İslam'ı bir hayat yaşayabilmeleri için mutlak cemaat halinde gelmeleri zaruri bir ihtiyaçtır. İmam Ahmet bin Hanbel El-Müsned isimli eserinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle buyuruyor. Dünyanın ücre bir köşesinde bile olsa üç kişinin işlerinden birini kendilerine emir tayin etmeden yaşamaları helal olmaz diye buyurdu ve bu inceliğe işaret ettiğini dikkat çekmektedir. Hevalarına muhalefet edip Allahu Teala Celle'ye teslim olan kimselerin hakikate uygun fiillerine İslami hareket denir. Hakikate uygun olmayan sonradan ihdas edilmiş olanlara da bidat denir, hurafe denir. İyilik ve takva hususunda yardımlaşmaları farz olan müminlerin cemaatten müstahni olmaları mümkün değildir. Çünkü cemaat itaat eden müminlere birbirlerini bağlayan bir duvarın tuğlaları gibidir. Diğer bir hadis-i şerifte bir bedenin azaları gibidir. Nitekim Sünen-i Darimi'de Hazreti Ömer radıyallahu anh'dan rivayet edilen İslam İslam olmaz, cemaat olmadıkça, cemaat cemaat olmaz, emir olmadıkça, emir emir olmaz, ona itaat olmadıkça. Herhangi bir kimseyi onun kavmi, fıkıh, ilmi üzere, fıkıh ve ilmi olduğu halde üzere başlarına geçirecek olurlarsa bu o kişi için de kavmi için de hayırlı olur. Çünkü başa geçen insan fıkıhta alim, ulema, muttaki ve işin ehli olduğu için hem kendisi için hem de başa geçirenler için hayırlı olur. Herhangi bir kimseyi kavmi fıkıh, ilmi olmadan başlarına geçirirseler bu kişi için de kavmi için de helak sebebi olur. Dolayısıyla başlarda olanların önemli vasıflarından bir tanesi mutlak fıkıh ilmini bilmesi gerekiyor. Yani lehindeki ve aleyhindeki veya yönettikleri insanların lehlerindeki ve aleyhlerindeki dünya ve uhrevi saadetleri elde etmek için çalışmalar yapması gerekiyor.
İslam amme hukukunun en önemli müessesesidir. İslam amme hukukunun en önemli müessesesi Ehlül Hal vel Akd Şurası'dır. Bu şuranın vazifesi emiri veya emir adaylarını tespit etmek, takip edilecek siyaseti belirlemek ve siyasi otoriteyi denetlemek şeklinde ifade edilmiştir. Devlet reislerinin seçimi Ehlül Hal vel Akd tarafından seçiliyor. Gayri İslami rejimlerin, devletlerin reislerinin seçilmesi ise insanların boy post güzelliği, edebiyat güzelliği veya birileri tarafından öne sürüldüğünden dolayı seçilmeleridir. Yoksa Ehlül Hal vel Akd Şurası tarafından seçilmiş değillerdir. Onun için İslam devletinin veyahut da bir cemaatinin lideri mutlak Ehlül Hal vel Akd Şurası tarafından seçilir. Onun da görevden alınması yine Ehlül Hal vel Akd Şurası tarafından görevden alınır. Oysa beşeri sistemlerde Ehlül Hal vel Akd Şurası denen bir şura yoktur. Ancak demokrasi denen bir olay vardır. İnsanlar kendileri hür iradesiyle kaşından dolayı, efendim boyundan dolayı, postundan dolayı, zenginliğinden dolayı, iyi konuşmasından dolayı veyahut da işte bazı taassuplarından dolayı birilerini seçip o başa getirebilirler. Dolayısıyla Müslümanların gündeminde beyat amelinden önce Ehlül Hal vel Akd Şurası'nın teşekkülü olmalıdır. Zira kime söz vereceğini veya söz vermeyeceğini Ehlül Hal vel Akd Şurası'nın belirlemesi gerekir. Ve onları tertip açısından da usul açısından da Ehlül Hal vel Akd Şurası'nın olması şarttır. Nasıl abdest almadan namaz kılmak mümkün değil ise Ehlül Hal vel Akd Şurası teşekkül etmeden de diğer siyasi meselelerin çözümü mümkün değildir. Fukaha, gayri İslami bir siyasi otoritenin hakim olduğu beldelerde yaşayan Müslümanların nasıl amel edecekler üzerinde hassasiyetle durmuşlardır. Nitekim mutlaka Müslümanlar İslam'ı emirlerin ve hükümlerin ihyası için bir cemaat haline gelmeleri şarttır. Ve cemaatin emrine itaat ederek gayri İslami rejimlere karşı tedbir olarak imanlarını asla küfre ve zulme bulaştırmamaları şarttır. Dolayısıyla Müslümanların cemaat halinde yapması gereken bazı amelleri vardır ki farz olan amellerdir. Bugün İşte emir, yani cemaat emiri, ulul emir dediğimiz, işte hocam da ifade etti, mutlak Arafat'ta ve oradaki gelen hacılara dünya kongresidir, Müslümanların yıllık kongresidir. Orada hacılara hitap etmesidir veya şehirlerde ise mutlak bir camide kılınan yine cuma bayram namazlarında yıllık kongrelerine oranın görevlisi cuma imamı veyahut da emiri onlara hitap etmesidir. Yine ayrıca yine emirin görevlerinden bir tanesi cuma günleri cemaata hitap etmesidir ve şehirdeki olan olaylardan onları haberdar etmesidir.